Bugünkü aracımız iki bin sekiz model Peugeot yüz yedi aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli G X üç bin sekiz yüz cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Bu çerçeve aracın dörtlü tuşunu klima tuşlarının üzerine alıyor. İç standardı da Grundig cihazımızda fit kaplar nitelikte. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu fabrikasyon konnektörü yapısını bozulmadı. Radyo anten soketine kadar birebir karşılıklarını kullandık. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu kullanıcıya kablolu sunuyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak ekranımızda. Dileyen kullanıcılar için de kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto'ya dönüştüren ilave dongle'ları da satıyoruz. Opsiyonel olarak bizden satın alabilirsiniz. Apple CarPlay arayüzündeyiz. Bir müzik açalım. Cihaz araçta var olan hoparlör düzenindeki ses kalitesini çok iyi bir noktaya getiriyor. Bunun için birçok detaylı altyapısı var. Birazdan video içerisinde paylaşacağım. Apple CarPlay ve Android Auto'yu bu şekilde kablo olarak kullanıcıya sunuyor cihazımız. Apple CarPlay ve Android Auto'nun haricinde her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani Screen Mirroring olarak kullanıcıya sunan pazardaki tek cihaz. Apple CarPlay yerine Android, Apple Mirror, Android Auto yerine Android Mirror sunan pazardaki tek cihaz Grundig. Başka neler yapıyor? Radyo kısmı.
Seçmenimizle.
Radyoda R D S sinyallerini ekrana taşıyabiliyor ve kaydettiğimiz zaman da R D S sinyaller olarak kayıt altına alabiliyor cihazımız. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarım için Bluetooth altyapısı var. Harici mikrofonumuzu sol direğe çektik ki telefon görüşme kalitesi daha üst seviyeye ulaşmış olacak ilgili kısımda. Akıllı telefonlar bağlı değilken dikkat ettiyseniz U S B ve Bluetooth kısmı aktif oldu. Akıllı telefonlar Android Auto ve CarPlay modunda değilken telefonla müzik aktarmak için de Bluetooth altyapısı çalışıyor. Yine aracın alt kısmına çektiğimiz U S B konnektörü üzerinden, flash bellek üzerinden videolar ya da müzikler de açabiliyor cihazımız. Müzik altyapısına gelince şöyle bir detay var. Harici equalizer'ların haricinde iki adet kullanıcı equalizer'ı var ürünün. Böylelikle müzik kalitesini iyileştirebiliyor. D S P zaman ayarı, hoparlöre giden zaman ayarları yapılabiliyor sahne oluşturmak için. Hoparlöre giden frekans ayarları, Balans ayarları ve sanal subwoofer ayarlarıyla tam bir e, komplike müzik altyapısı oluşturmuş oluyor cihazımız. Apple CarPlay ve Android Auto gibi kullanıcıya teknolojik nimetler sunan ürün aynı zamanda müzik ayarlarıyla da araçta keyifli bir müzik altyapısı oluşturuyor. Geri görüş kamerası eklentisi yapmış demiştik. Kullandığımız kamera analog eşli bir kamera, referans çizgisiz kamera kullanarak cihaz üzerinden referans çizgi ayarları da sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebiliyor. D A B radyo özelliği var. Türkiye'de yayın altı hayatında değil maalesef. İlave opsiyonel olarak bizden D V R da satın alabilirsiniz. Ön ve arka cama takılan D V R'larla kayıt sistemi de direkt ilgili kısımdan yönetmiş oluyor kullanıcı. Aracımız iki bin sekiz model Peugeot üç yüz bir ya da Citroen'in C bir diye adlandırılan aynı araç yapısı var. İlgili Grundig cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.